Hayatım benim dudaklarım mı çatlamış?
Aa, evet biraz çatlamış galiba.
Ee, dudaklarımı ıslatır mısın? Ha, benim tükürük bezlerim çalışmıyor da.
Saçmalama Kerem.
Ya hayatım öpüşmenin doğal bir şey olduğunu niye anlamak istemiyorsun?
Kerem, sana bir şey söylemem lazım.
Her seferinde tam seni öpecekken bir şeyler söylüyorsun. Ama bu sefer ne söylersen söyle seni öpeceğim.
Tekin amcam evleniyor Kerem.
Yo yo. Ne?
Tekin amcam evleniyor dedim.
İyi günler hanımefendi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ee, şimdi kardeşim dershanenize kayıtlı. Devamsızlık durumunu öğrenebilir miyim?
İsim neydi?
Ali Şener.
Biraz bekleteceğim.
Tamam.
Buyurun, devamsızlık çizelgesi.
Teşekkür ederim. Son derslerin hiçbirine gelmemiş. Eh be ufaklık oldu mu şimdi bu?
Rüya. Bu benim yıllardır yanımda, benimle şehir şehir, kasaba kasaba dolaşan maskotum Bobo. Benim için çok değerli. Ben de düşündüm ki bu sevgililer gününde sana hediye olarak bu... Of, yemez abi. Ne yapsın benim Bobo mu? Ne vereceğiz abi kıza? Rüya. Bilirsin beni kessen kanım sarı lacivert akar. O yüzden sevgililer gününde seni Fenerbahçeli yapmak camiaya şık bir armağan olurdu. Çok olurdu. Kıza mı armağan veriyoruz, Fenerbahçe camiasına mı? Paralar da suyunu çekti. Kıza hediye de veremeyeceksin. Oğlum, durumum Galatasaray yönetiminden beter oldu ha.
Ben nereye koydum paket kağıdını? Şimdi benim gözümün önündeydi bu. Kol düğmelerinin kaderidir ayrı kalmak derler. Ama bak bu iki kol düğmesi kutuda yan yana durabiliyor. Keşke bir kutuda iki kol düğmesi olmayı başarabilseydik Ateke. Kerem, ben yaşlandım galiba. Bir saattir şu paket kağıdını arıyorum.
Abla o masanın üstündekiler ne?
Kol düğmesi yavrum, görmedin mi? Tabii ama siz hep kendinize iki beden büyük gelen sweatshirtlere dünya para verip böyle çapulcu gibi gezdiğiniz için böyle şıklıkları bilmezsiniz siz.
Kimin onlar?
Tekine öyle küçük bir armağan öylesine.
Niye Tekin'e gönderiyorsun? O sana hediye gönderdi mi?
Bu tip incelikler öyle karşılık beklemeden yapılır. Onun için adı inceliktir.
Abla, doğru dürüst telefonlaşmıyorsunuz bile.
Ee, onun işleri var yoğun o bakımdan.
Abla gittiğinden beri bayram geçti, yılbaşı geçti. Hiç buralara geldi mi? Hayır. İstese gelir miydi? Evet. Boşu boşuna o hediyeyi hak etmeyen birine gönderme.
Keremcim, Keremcim, Tekin benim çok iyi dostum. Ben ona çok değer veriyorum ve onun için bunu gönderiyorum.
Abla Tekin senin değer verdiğin kadar iyi bir dostun olsaydı seni nikahına çağırırdı.
Ne dedin?
Bir şey demedim.
Dedin. Ne dedin?
Duydun abla ne dediğimi?
Duydum da doğru mu duydum?
Cumartesi Tekin'in Rize'de nikahı varmış. Demek sevgililer günü yanımda olmayacaksın.
Gitmek zorundayım Kerem. Hediyeni açmayacak mısın?
Hayır.
Neden?
Çünkü bugün sevgililer günü değil de ondan.
Peki al o zaman sevgililer gününde açarsın.
Teşekkür ederim. Ben, ben Rüya...
Kerem,
Efendim abla, öğretmenim.
bunu sen evde unutmuşsun, bu senin galiba.
Hayır abla benim değil. Rüyanın. Rüyanın.
Rüyanın mı? Hay Allah.
Teşekkür ederim Kerem.
Asıl ben teşekkür ederim. Yani önemli değil.
Bu durumda okulun açıldığı gün sen burada olmayacaksın. Mutluluklar dilediğimi iletir misin lütfen Rüya?
Aşkım çok güzel bir şey bu. Çok teşekkür ederim.
Ne yapayım aşkım? Elimden gelen buydu en küçüğünden.
Delirdin mi sen? Bayıldım valla. Çok tatlısın. Çok teşekkür ederim. Bak bu da senin.
Oo, Barbie Hanım yine parayı saçmış.
Ya saçma ama ya. Öyle vitrinde gördüm. Sonra senin üstünde hayal ettim. Sonra da çok yakışıklı olduğunu gördüm. Hemen aldım.
Saçmalama aşkım ya, şaka yapıyorum. Çok teşekkür ederim, sen bir tanesin. Var ya, ben bunu ölsem üstümden çıkartmam ha. Oo. Ya aşkım bir saniye. Şöyle tutarsan zahmet olacak ama. Vay vay be.
Çok güzel oldu.
İşte değil mi?
Hı hı. Barbie, Barbie telefon çalıyor koş. Dur hatta ben de koşayım. Bekle olur mu? Hemen geleceğim.
Bekliyorum aşkım en sabitinden. Vay be. Kaza bak be.
Selam Ortega, ne haber?
İyidir ben. Didem senden ne haber?
İyi. Şey, ben dün alışveriş yapıyordu. Orada çok güzel bir şey gördüm ve onu sana almak istedim. Bu sana.
Bana mı?
Ya sana. E, açsana paketi.
Açayım. Açayım değil mi?
<laughs> Tabii.
Allah Allah. Ya çok şaşırdım birden. Beklemiyordum yani Didem.
Bakalım beğenecek misin?
Oo, bunu nereden buldun Didem?
O bir sır işte. Yani on sekiz yaşındasın diye ben de sana on sekiz yazılı bir forma aldım. Beğendin mi?
Sen ne diyorsun? Bir saniye bekle.
Tutar mısın? Vay be. on sekiz numara Sedat ya. Aa! Didem. Çok tatlısın ya. Çok teşekkür ederim ya. Yani bunu görenler kafayı yiyecek.
Şey, sevgililer günün kutlu olsun. Ama arkadaşça.
Ya Gamze!
Gelme peşimden.
Ürperi hadi. Hadi çocuklar.
E, tamam. Ya tamam bir dur bir aman. Anahtar kimde?
Ben de ana.
İyi akşamlar efendim.
Ah, iyi akşamlar Afet Hanım.
İyi akşamlar Afet Hanım. Sizi gördüğümüz iyi oldu. Ee, biz hafta sonu yokuz. Hayırlı bir iş için Rize'ye gidiyoruz. Metin'in abisi Tekin yirmi beşlik bir kızla evleniyormuş. Ay Metin bu sizin evde genetik bir şey herhalde. Hep böyle gençlerle evleniyorsunuz.
Ürperi.
Ee, çok güzel bir kızmış Afet Hanım. Yani benden güzel olmasın. Çok da mutlularmış. Bizden mutlu olmasınlar.
Ürperi sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına? Özür dilerim Afet Hanım. Ürperi sadece biz yokken evimize göz kulak olabilir miydiniz diye sormaya çalışıyor.
Aman yani Metin. En heyecanlı yerinde kestin. Balayında da Uludağ'a gidiyorlarmış. Böyle karların içinde romantik romantik bombiş.
Ürperi abla.
Ürperi geç kalıyoruz.
İki insan gördüm sohbet ediyorum. O da kabahat oldu değil mi Metin?
Merak etmeyin. Ben evinize bakarım. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi yolculuklar.
Hoşçakalın Afet Hanım.
Hoşça kalın.
Hoşça kal canım. Abla, abla iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Tansiyon herhalde. Şey... Kerem! Kerem! Allah Allah! E, rüyada yok. Nereye gitti bu çocuk? Bunlar ne? Hayatımın kadınına küçük bir armağan. Sevgililer günün kutlu olsun ablam benim. Kerem. Köpek.
Aa, kim ki bu?
Hoş geldiniz çocuklar, geçin içeri.
Çok hoş gelmedik öğretmenim. Ya içeri geçip sizi rahatsız etmeyelim biz.
Aa, geçin bakayım, soğuk zaten. Gel gel. Kapa şu kapıyı. Ne oldu, kötü bir şey mi var?
Hocam Kopil'i hiç gördünüz mü?
Kopil'i hiç görmedim. Dershaneye de gitmemiş mi bugün yine?
Hayır öğretmenim, dershaneye de gitmemiş.
Aslında hiçbir yerde yok öğretmenim.
Ne demek hiçbir yerde yok?
Eleman gitmiş. Üç gündür ses seda almayınca ben dedim arayalım dedim.
Yani sırra kalem basmış öğretmenim.
Hmm. Canım panik yapmayın.
Nasıl panik yapmayalım öğretmenim? Evine baktık, dershaneye baktık, gittiğimiz kafelere baktık. Hiçbirinde yok.
Ee, şeye sordunuz mu babaannesine?
Ya bu, öğretmenim kadıncağızın dünyadan haberi yok.
Evet hocam, Kopil'in babaannesi çok yaşlı. Kopil'in eve girip çıktığını bile fark etmiyor.
Hmm. Şey yaparız. E... Benim aklıma bir yer geldi. Oraya bakarım ben. Siz geçin içeri. Ben gidip bir oraya bakacağım. Geçin siz hem ısınırsınız. Hayır çıkarma. Orada da bulamazsak polise haber veririz artık. Geçin. Deniz biraz dalgalı bugün.
Üç gündür böyle.
Ama yine de insanı dinlendiriyor değil mi? Daha ne kadar dinleneceksin Ali? İnsanlar seni merak ediyorlar.
Merak etmesinler. Ben iyiyim.
Sorun ne?
Yakın bir arkadaşıma üzülüyorum.
Nasıl bir arkadaş bu? Evet.
Aşık olan bir arkadaş. İmkansız bir aşk. Hocasına aşık olmuş.
Ben de üniversitedeyken bir hocama aşık olmuştum. Hem de psikoloji hocama. Günlerce kendimi kahretmiştim.
Ben o zaman on dokuz yaşındaydım. Adam da böyle kırk küsur yaşında falan. Bana nasıl baksın? Sonra beni bir arkadaşım kendime getirdi. Şöyle iyice bir sarstı kendimi. Bana dedi ki, senin duyduğun şey aşk falan değil. Aslında sadece şöyle bir hayranlık. Düşündüm de haklıydı. Yani ben adamın karizmasına, bilgisine, tecrübesine, ne bileyim zekasına falan hayran olmuştum işte. Ama sonradan kendi kendime düzeldim işte. Yani böyle şeyler herkesin başına geliyor.
Seninki hayranlıkmış. Arkadaşım gerçekten seviyor.
Canım ben de sevdiğimi sanıyordum. Ama inan bana bu sadece bir hayranlık. Yani bu başka bir şey. O yüzden arkadaşına söyle, kendini bir an önce toparlasın. İnan üzülmeye hiç değmez.
Sizce değmeyebilir ama arkadaşım aşk konusunu sizin kadar hafife almıyor.
Yo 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 bak bu aşk konusunu hafife almak falan değil.
Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Arkadaşım aşk konusunda sizden öğüt alacak kadar küçük değil, merak etmeyin.
Anlıyorum. Ama Ali inan bu hayranlıktan öte bir şey değil. Bak bu benim işim. Bırak da bileyim ben.
Ama bu bir iş değil, tamam mı? Bu bir iş değil. O yüzden burnunuzu gerekli gereksiz sokmayın buna. Sizin de sevgiden ne kadar anladığınızı gördük.
Ali ben senin öğretmeninim. Üstelik senden yaşça da büyüğüm. Benimle nasıl bu şekilde konuştuğunu anlamıyorum.
Hak ettiğiniz gibi konuşuyorum.
Ali.
Sizin sevgi anlayışınız sizi yerden yere vuran sahtekar heriflerle ilgili.
Ali.
Serseri heriflerle. O yüzden benim işime karışmayın. Bana hikaye anlatmayın.
Ali.
Bilip bilmeden geyikler yapmayın bana. Yok benim psikoloji hocam böyleymiş de, karizmatik bir herifmiş de. Nasıl hayran olabilirim?
Yoksa yollar mı? Mücadeleden yorulmak mı? Ha Afet?
Sırası gelince büyük laflar etmeyi bilirsin. Ama bir sevdayı taşımayı beceremedin. Yine tek başınasın. Kerem de olmasa koskoca dünyayı bir çınar ağacı gibi tek başına bekleyeceksin. E, o da yakında uçup gidecek. O zaman yine böyle dimdik olabilecek misin ha Afet Güçverir?
Abla ben geldim.
Neyse. Sevgililer günün kutlu olsun Afet Güçverir. Kerem, yakışıklının biri bana kır çiçekleri yollamış. Kimin yolladığını sen biliyor olabilir misin?
Seni seven biri olabilir. Belki o da yalnızdır. Sevgilisinden uzaktadır.
Yine onunla baş başa kaldık değil mi?
Ben hayatımdan memnunum.
Ben de.
Sevgililer günü kutlu olsun papatya prenses.
Senin de bir tanem. Senin de.
Ben sana ağlıyor musun diyeceğim. Sen de her zamanki gibi hayır diyeceğim be Afet Güçverir.
Evet.
Ağlıyor musun?
Evet.